Sayın Cumhurbaşkanım, NATO üyesi ülkelerle Türkiye'ye olan ilişkileri gözden geçirdim. Bunlar dost görünümlü birer düşmanımış yani. Türkiye'ye zarar veren terör örgütlerine sürekli maddi manevi silah, bomba desteği verenler NATO üyesi ülkeler çıktı altından. Hatta NATO'ya üye olmak isteyen iki ülke de var bunun içinde. Daha NATO'ya üye olmamış. O da Türkiye'yi tehdit eden teröristlere destek veren ülkeler arasında. O iki ülke. NATO'ya daha girmeden böyle. Girse ne yapacakmış acaba o iki ülke? Finlandiya ve İsveç. Ben Sayın Cumhurbaşkanım daha önce de size söyledim, bana yetki verin dedim, Asya gücünü oluşturayım dedim. Yanıma da Doktor Erdoğan Karakuş var, hava pilot, emekli korgeneral. Onu da yanıma alırım. O benim manevi babamdır, Erdoğan Karakuş. Doktor, hava pilot, emekli korgeneral. Onunla beraber ben Orta Asya Türk Devletleri, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Tacikistan. Onu da yanımıza alıp önce Türklerle bir onları üye edeceğiz Asya Birliği'ne. Ondan sonra Rusya, arkasından İran, Pakistan, Hindistan, Çin. Ben Sayın Doktor Erdoğan Karakuş'la beraber bu işi yapabilirim. Bu örgütü kurarız bir hafta on gün içinde. Bu barış amaçlı bir örgüt olur. Asya gücü veya Asya Birliği olur. Asya Birliği gücü. Evet. İsmi olabilir. Emir Komuta Merkezi Türkiye olur. Bu birliği kim kurduysa onlar yönetir bu birliği. Türkiye kuruyor, kuracaksa Türkiye yönetir. Kim icat ettiyse icadı o kişi kullanabilir. O kişiler. İcat edenler. Hiç adam bilmiyor. Yeni bir icat gelmiş önüne. Onu kullanamaz o. Çünkü bilmiyor ki ne içeriğini. Bu görev Türkiye'ye düşer. Türkiye dünyanın düzenini sağlar böylece. Asya gücünü kurmalıyız, NATO'dan çıkmalıyız. Bunların hepsi dost görünümlü Türkiye ve Türk düşmanıymış. Anlaşıldı. Düşündüm, karar verdim, buldum. İnceledim bunları. NATO üyesi ülkeler Sayın Cumhurbaşkanım. Durumu çıktı yani. Siz yetki verin bana ve Sayın Doktor Erdoğan Karakuş'a, beraber bu işi hallederiz. Onunla beraber.
Ben bu örgütü kurar, Türkiye'de içine katar, Türkiye'de başına geçiririz o örgütü. Barış amaçlı örgüt olacak bu. Hep büyük devletleri kapsıyor. Türkiye, Rusya, Orta Asya, İran, Pakistan, Hindistan, Çin hep büyük devlet bunlar. E zaten nüfus burada yaşıyor, dünya nüfusu büyük çoğunluğu bu bölgede. O zaman dünyanın en güçlü birliği örgütü olur bu. Asya Gücü Örgütü Birliği. NATO eyvallahımız kalmaz. Bunları bize dost ve müttefik görüküp Türkiye'nin kuyusunu kazmışlar yıllardan beri, otuz kırk yıldır. Onu çıkarttım. Çözdüm, buldum. Yani. Siz de aynı düşünüyorsunuz zannedersem benim gibi. O zaman beni çağırın Sayın Cumhurbaşkanım, yetki verin. Doktor Erdoğan Karakuş'la beraber biz bu işi hallederiz ikimiz. Bu emekli komutandır. Tanıyorum onu ben. Şeyden, sosyal medyadan, T V'den tanıyorum. C N N Türk T V'den. O da konuşmacı olarak katılıyor. Orada tanıdım. İyi bir insan, akıllı, bilgili bir insan. Türkiye'nin öyle adama ihtiyacı var. Öyle insanlara. Sayın Cumhurbaşkanım, sizin direktiflerinizi bekliyorum. Hemen geleceğim, yetki alıp Orta Asya'ya doğru. Bu Asya Birliği'ni kurarım ben. Yani Doktor Erdoğan Karakuş da danışman bir abi olarak, komutan olarak yanında dursun yani gene. Ona da yetki verelim. O da C N N Türk T V'de çıkıyor. Ve onunla beraber bu işi on günde hallederim. on günde NATO'dan daha güçlü bir örgüt kurarım ben. Ben o devletlerin hepsini ikna ederim. Devlet başkanlarına bu Asya gücü için. Sayın Cumhurbaşkanım. Türkiye için yaparım onu. Onları ikna ederim. Örgütü kurarız. Biz de biliriz kim dostumuz, kim düşmanımız belli olsun Türkiye'nin. Biz de farkına varalım. Konumuzun. Akıllı hareket etmeliyiz. Bu devlet için atalarımız can verdi vatan için. Şehit düştüler. Benim babaannem Çanakkale şehidi İsmail Börk'ün kızı Fatma İşler'dir.
Ben Fatma İşler'in torunuyum. Benim babaannem babası Çanakkale'de şehit düştü. Düşmüş. Ben bir şehit torunuyum. Bu vatan için canını verdi atalarımız. Bizi bıraktılar. Tabii ki sahip çıkacağız, sahipleneceğiz. Vatan bizim hepimiz. Başka vatanımız yok bizim. Nereye gidelim şimdi? Türkiye'den başka. Burada doğduk, burada büyüdük. Burayı biliyor. Başka yerler bize gurbet gelir. Yani NATO'da daha duracak zaman vakit yoktur yani anladığıma göre. Gereksizdir NATO Türkiye için. Yine bir güç oluşturmalıyız. Hemen başlamalıyız buna Sayın Cumhurbaşkanım. Ben sizden haber bekliyorum bu işi başlatmak için. İnşallah.